Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor diye bir sormak istedim bugün. Ama sanki alacağım cevaplar birazcık belli. <clears throat> Hocam gitmiyor. Vallahi gitmiyor artık. Yani bir bıkkınlık geldi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çalışmak istemiyorum. Artık bitse de gitsek modundayım. Şu sınava girsek çıksak da ne olacaksa olsun dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Hatta bir tane adam vardı ya, neydi o adamın adı? Adını bilmiyorum ama diyor ya, ya bir değişiklik olsun, bıktık ya, bıktık ya diyen adam. Herhalde hepimiz şu an o moddayız arkadaşlar. Bu videoyu çekmemdeki amaç da aslında bu cevapları alacağımı bildiğim içindi. Yani sizi son bir o masanın başına oturtmak istiyorum. Son bir gayret vermek istiyorum arkadaşlar. Sizden son bir o gayreti görmek istiyorum. Çünkü bu durumda şuradan bir döneyim arkadaşlar. Aman Allah'ım. Hiç centilmen insanlar yok. Çok özür diliyorum. Bir tane sinyal verdi. Şaşırtıcı bir şekilde sinyal verdi. Arkadaşlar toparlayayım. Yani sizi son bir o masanın başına oturtmak istiyorum arkadaşlar. Son bir gayret göstermenizi istiyorum. Çünkü sabır göstermenizi istiyorum daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar son düzlükte sabredenler, azim gösterenler istedikleri yeri alacaklar. Şimdi nasıl bir çalışma yapalım? Tekrar yapmayanlar, hiç tekrar yapmayanlar mutlaka tekrar yapsınlar. Arkadaşlar son 30 günümüz var ve 30 gün tekrar yapmak için çok idealdir. Zaten TYT'yi bitirmiş olduğunuzu düşünüyorum. AYT tekrar yapacaksınız. AYT'den de kaldırılan konuları düşünürsek bu bir ay içerisinde çok rahat tekrarınızı yapabilirsiniz. Yani tekrardan kastım şu, konuya şöyle bir göz atacaksınız. Arkasından o konuyla ilgili 4-5 tane örnek çözmeniz, 4-5 tane örnek değil tabi. 4-5 tane arkadaşlar test çözmeniz yeterli olacak. Yani mesela bir polinomları 2 gün ayırmanız lazım. Bir ikinci dereceden denklemlere bir gün ayırırsınız. Bir karmaşık sayılara bir gün ayırırsınız. Trigonometriye yani en fazla 3 gün ayırırsınız. Bu şekilde arkadaşlar zaten bir ayda bütün konuları bitirmiş olursunuz. Bunları yaparken başka ne yapacaksınız? Tabii ki de deneme çözeceksiniz. Deneme analizlerinizi mutlaka yapacaksınız. Deneme analizi yaparak hangi konularda eksik olduğunuzu görüp eksik olduğunuz konulara yöneleceksiniz. Son bir gayret, ha gayret diyoruz arkadaşlar. Ve bir ayın sonunda, hatta 40 günün sonunda arkadaşlar sınavdan çıktığımız zaman inşallah hepimizin yüzü gülerek sınavdan çıkmış olacağız. Çok kolaydı bu sorular benim için diyeceksiniz. İnşallah temennim bu yönde. İnşallah arkadaşlar hepiniz çok iyi yerleri kazanırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Ve son olarak arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var. O da şu. Dışarıya çıkmamdaki sebep tamamen ekmek almak için arkadaşlar. Onu <laughs> söyleyeyim. Yani ekmek alıp geleceğim. Yoksa dışarıda gezmiyorum. Yani şimdi bazı arkadaşlar ben dışarı çıkınca hocam ne işiniz var dışarıda, korona var diyorlar. Çok tehlikeli diyorlar ama yani birinin eve ekmek getirmesi lazım. Dışarı çıkmamdaki tek amaç arkadaşlar ekmek içindi. Evde de bu tarz videolar çekemiyorum çünkü kızım büyüdü. Artık beni rahat bırakmıyor maalesef. Yani bu durumdan tabii ki de şikayetçi değilim ama toparlayalım arkadaşlar. İnşallah hepiniz çok güzel yerleri kazanırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.